İyi akşamlar arkadaşlar. Aracımız 2016 model 1.5 90 1.6 95 beygir Ford Courier Titanium Plus paket. Şimdi aracımızın bir sıfır yüzünü, devir aralıklarını ölçeceğiz. İyi seyirler.
Arkadaşlar, şimdi Ford Courier 1.6 95 beygir dizel Titanium Plus aracımızın devir aralıklarını size göstereceğiz. Şu anda ikinci viteste gidiyorum. Biraz yükselteyim hızımı. Üçüncü vitese attım. 4. 4'te 2000 devirde 80 civarı gidiyor. Zaten araba 5 ileri. Biraz daha basalım. 5. vitesi atalım. Tam devir aralıklarını görmemiz için. Şu anda 100'de gidiyoruz. 5. vitesi attım. Yani şu anda 100 diyelim. 2000 devirde 100'de gidiyor şu anda aracımız. Rahat bir şekilde. Sonuçta bir ticari araç. Yani rahat bir şekilde 100 km hızla 2000 devirde gidiyor. Biraz daha basalım. 120'de bir bakalım kaçıncı devirde gidiyor. 5. viteste ise aracımız 100'de 120'de 2300 devirlerde falan gidiyor. Yani başarılı. Zaten Ford'un devir aralıkları tüm araçlarında hemen hemen iyi durumda zaten. Geniş bir devir aralığı var. 5 vites olmasına rağmen Ford Courier aracımızın. Zaten hızlanma videolarımızı da attık. Ticariye göre normal.